Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatma, yeni kısa vloguma hoş geldiniz. Bu akşam yine birlikte çocukların çantalarını hazırlayacağım. O yüzden kısa bir vlog çekmek istedim en azından. Çünkü şu an bir değişiklik oldu hayatımda. Neler oldu anlatmak istiyorum. Ne oldu? Benim vlog yayınım, bir shortum çok iyi gidiyordu arkadaşlar. 1 milyona yaklaştı. Ama onun gidiş hattına mı bağlı bilmiyorum. Şu an insanlara ulaşımım iyi gitmiyor. O yüzden dedim ki en azından artık vloglarla bir de YouTube kanalımda vloglar çekeceğim. Sağ olsun takipçilerim güzel fikirlerini benimle paylaşıyorlar. Çok teşekkür ederim ayrıca. Böyle kısa kısa vloglar çekelim mi? Ne dersiniz? Günümde o gün neyi hazırlıyorsam, çocuklarla nereye gidiyorsam böyle kısa kısa çekmek istiyorum. Shortlar da olacak. Ama bunu iş olarak yapmak istiyorum. O yüzden bir ritme giremedim. Birkaç haftadır deniyorum. O yüzden ama şu an çok iyi gidiyorum. O yüzden bir ritme gireceğim elbette. Sabit vlogçu olarak her gün vlog çekmek istiyorum. Aslında onu yapsam daha iyi. Bir 5 dakikalık vlog olsa bile çok iyi olacak arkadaşlar. Şimdi çocukların yarın Perşembe. Bugün oğlanlar spora gitti. Kızlara yemek yapmıştım dünden. Şey yaptım. Pırasalı havuç yemeği. Kızlar şimdi annemgilde yedik benle birlikte. Annem biraz daha başka yemekler yapmıştı. Onların hepsini bir arada yedim. Kızlarla birlikte. Oğlanlara burada zaten önceden yoğurtlu yemek yedirmiştim. Yoğurtlu pırasa yemeği yedirmiştim arkadaşlar. O yüzden çok iyi oldu. Şimdi de çantalarını hazırlayayım. Evet, bir dakika. Evet, çantalarını hazırlayayım. Sonra bir ekmek yaparken açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi kutularına böyle ekmek süreceğim bu şekilde. Çocukları yukarıya götürdüm, uyuttum. O yüzden bugünün vlogu da bu kadar olsun. Bir başlangıç yaptım. En azından bir yerden bir başlıyorum. Sonrası da gelecek. Biliyorum gelecek ama şu an bir arayıştayım. O yüzden bakalım ne olacak. İnşallah yine takipçilerime daha hızlı bir şekilde ulaşırım. Bunu umut ediyorum ve olacaktır. Ama ne zaman olacak bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bugünkü vlogumu izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü yakın zamanda YouTube'dan gelir alacağım. O yüzden gelirimi doldurmak için saatlerimi doldurmam gerekiyor. Şu anda ona daha çok özen gösteriyorum. O yüzden vloglarımı günlük çekerek Bir de shortlarımı yaparak sizlerle ulaşıp en azından saatlerimi hızlı bir şekilde bulayım diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve bana yorum yazarsanız lütfen çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yakın zamanda YouTube gelirimi de sizlerle paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Her şeyi birlikte yapıyoruz bu yolda. Açıkçası her şeyi sizinle beraber yola başladım. Sizinle beraber her şeyi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka yine yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.